YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel T V'de şifre kaldırma işleminin nasıl yapılacağını bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktaracağız. Öncelikle yapmanız gereken Vestel televizyonunuzun kumandasını e, menü tuşuna tıklamak. Kumandadaki menü tuşuna tıklayın. Buradan ayarları açın. Yukarı gezime tuşu ile kanal şifreleme denetimleri öğesini tıklayıp tamam butonunu tıklayın. Gerektiğinde pin kodunu girebilirsiniz. Pin kodu talep edilirse pin, pin kodu ayarladıysa onu girin. Engelli kanalları buradan görüntüleyebilirsiniz. Yani şifre koymuş olduğunuz kanalları görüntüleyebilir. İstediğiniz kanalın şifresini kaldırabilirsiniz. Veya Vestel televizyonunuza direkt olarak e, açılırken bir şifre koyduysanız onu kaldırmak için yine ayarlardan e, şifre denetim menüsüne geldiğinizde e, Vestel televizyonunuza şifre koyduysanız onu kaldırabilirsiniz. E, yani kanal e, kilitlemek ve açmak için ekrandaki adımları takip ediyorsunuz ve bu şekilde Vestel T V'de şifre kaldırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.